Emlak Mimarım'da bugün Antalya'da Çağlayan Mahallesi'nde Mimar Hasan Günsev ile birlikteyiz. Merhaba Hasan Bey.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Sektörde önemli tasarımcılardan birisiniz. İzleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle Atatürk'ün de bahsetmiş olduğu gibi dünyanın en güzel şehirlerinden birisi olan Antalya'da doğdum ve büyüdüm. Bunu bir şans olarak kabul ediyorum. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Mimarlık Bölümünde mimarlık eğitimine başladım ve daha sonra da mimarlık eğitiminden sonra yüksek lisans eğitimine devam ettim aynı bölümde. iki bin dört yılında ise Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği altında ofisimi açarak sektöre başladım. Daha sonra ofisimizde bulunan yetenekli mimar ve iç mimar kadrosuyla beraber şu anda mimari proje, iç mimari proje, proje yönetimi ve proje uygulama faaliyetlerinde birçok projeye imza atıyoruz. Bunların başında konut projeleri, iş merkezi projeleri, ofis projeleri, otel projeleri, hastane projeleri ve klinik projeleri olarak devam ediyor. Biz sektöre tek bir bakış açısı altında devam etmiyoruz. Yelpazemiz daha geniş. Bir konu üzerinde yoğunlaşmıyoruz. Birçok projeye hizmet veriyoruz şu anda.
Bizi çok fazla tasarım okuyan öğrenciler izliyor. Şu anki tasarımcı kimliğinize gelebilmek için nasıl yollar izlediniz? Mezun olduktan sonraki süreciniz nasıldı?
E, mimarlık benim hep hayalimdeki bir meslekti. E, ortaokul yıllarımdan beri karar vermiştim mimar olmaya. Üniversite sınavında da tek tercih olarak mimarlığı tercih ettim. Mimarlık kazandıktan sonra çok mutlu oldum tabii. Başarılı bir proje yönetimi izlemenin en büyük sırlarından bir tanesi o projeye iyi bir şekilde motive olmaktır. Biz bir projeye başlarken çok iyi şekilde motive olmaya çalışıyoruz. Ben günümün büyük bir kısmını o proje alanında geçiriyorum. Orada yaşıyorum, orada yerel hareketleri gözlemliyorum. Güneş nereden doğuyor, nerede enerji yüksek, nereye doğru konumlanmalıyız gibi yer, bütün dokümanları proje alanında değerlendiriyorum. Daha sonra bu argümanları alıp masa başında proje haline getiriyoruz onları. Bu en başarıya ulaşmanın en büyük sırlarından bir tanesi bence bu. Diğeri de yeniliklere açık olmak. Çünkü malzemeler ve teknoloji sürekli gelişiyor. Bunları iyi değerlendirip projemize iyi adapte ettiğimiz sürece başarıya ulaşıyoruz. Ben genç mimar ve iç mimar arkadaşlara bunu tavsiye ediyorum.
Bir tasarımcının kesinlikle iyi bir gözlemci olması gerektiğini savunuyorum. Sizin de dünyayı gezdiğinizi, farklı kültürleri gözlemlediğinizi biliyoruz. Projelerinize vizyon olarak yansıttığınızı söyleyebilir miyiz?
Tabii kesinlikle. E, mimarlık mesleği bir kere öğrenip ve sürekli yıllarca aynı şeyi uygulandığı bir meslek değil kesinlikle. Sürekli yeniliklere açık ve sürekli kendimizi geliştirmemiz gereken mesleklerden bir tanesi. Aynı zamanda şöyle, her mimarın kendine ait bir çizgisi vardır mutlaka. Bizim de kendimize ait bir çizgimiz var, yıllarca oturan bir çizgi. Ama hiçbir zaman hiçbir projemiz aynı düzlemde gitmiyor. Hepsi farklı bir alanda gidiyor.
Biz bir dönemde aynı anda on on iki proje arasında devam ediyoruz. on iki projenin de birbirinden farklı olmasının temel sebeplerinden bir tanesi de çok iyi gözlem yapıp her projeye farklı bir bakış açısı kazandırmak. Benim de zamanla oturan bir çizgim oluştu ama hiçbir projem birbirinin aynısı olmadı. Bunun da sebeplerinden bir tanesi biz hiçbir zaman masa başında projemizi değerlendirmiyoruz. Proje alanında fazla vakit geçirip, proje alanında dokümanlarımızı toplayıp, orada yaşayıp, orayı hissedip, oranın ruhu ve dokusunu algılayıp o daha sonra bu dokümanları masa başına getirip çizmeye devam ediyoruz. Bizi en çok besleyen şeylerden bir tanesi de seyahat etmek şüphesiz. Pandemi döneminden önce ortalama yılda ben dört defa ya da beş defa yurt dışına çıkıyorum. Yurt dışı seyahatleri gerçekleştiriyorum. Bunlar bizi çok etkiliyor ve besliyor. Bunlardan neler, neler öğreniyorum? Mesela Avrupa seyahatlerinde yükseklikler bizi çok etkiliyor. Binaların gücü, ihtişamı, yüksekliği, insan vücuduna göre oranlaması çok etkiliyor. Bir kapının dokuz metre yükseklikte olduğunu ben gördüm Avrupa'daki binalarda. Bunu görmeden, hissetmeden, yaşamadan algılayamıyoruz. Bunları yerinde görmek çok etkiliyor. Küba seyahatim vardı. Başkent Havana'ya gitmiştik. Orada yerel halkın kendisi arasındaki iletişimi, dokuların cephelere yansıması, renk geçişleri, Bunlar, bunlardan da çokça etkilendik. Hatta fark ettim ki ben Küba seyahatimin dönüşünde projelerimizde e, renk geçişlerinde daha cesur davrandığımı fark ettim. Bir Amerika seyahatimde yüzeylerde dijital yüzeyler oluşmuştu binalarda. Bunların insan üzerindeki etkilerini hissettim. İnsanların enerjisinin ve motivasyonunu ne kadar arttırdığını fark ettim. Işık kulelerinin insana enerji verdiğini, gece üçte beşte bile sabaha doğru o saatlerde bile insanların hayatına normal gündüz devam ettiklerini hissettim. Bunlar tabii binaların ve yapıların insanın üzerindeki etkilerinin ne kadar fazla olduğunu gösteriyor. Bu deneyimleri de tamamen seyahatlerde elde etmiş oldum. Tabii ki masa başında biz bilgisayardan, internet sayfalarından, aylık dergilerden, mecmualardan da faydalanıyoruz. Onları da karıştırıyoruz. Ama bunları yerinde birebir algılamak ve hissetmek çok daha farklı olduğunu düşünüyorum.
Hasan Bey, yirmi senedir bu sektördesiniz. Tarzınızı nasıl tanımlıyorsunuz?
Ya bu yirmi sene içerisinde aslında belli bir çizgimiz oluştu. Her projede aynı çizgiyle devam ediyoruz. Fakat her projemiz bizim birbirinden farklı olması gerekiyor. Biz bir dönemde ortalama aynı anda on ya da on iki proje arasında yönetiyoruz. Bu on ya da on iki projenin aynı anda birbirinden farklı olmalarını sadece yenilikleri takip ederek sağlayabiliyoruz. Trendleri, yenilikleri takip ederek onlara farklı bir bakış açısı kazandırarak kendi projelerimizi adapte ediyoruz. Böylece aslında aynı çizgide ve birbirinden farklı projeler üretebiliyoruz. Bunu bu sayede yakalıyoruz.
Ofisinize misafir olduğumuzda bütün işlerinizden izler görüyor gibiyiz. Bize ofisinizin tasarım aşamalarını anlatır mısınız?
Tabii ki aslında biz her projeye başlarken aynı çizgide devam ediyoruz. Fakat her projenin farklı bir konusu ve farklı bir yapısı olmuş oluyor. Biz de bu ofise ilk geçtiğimizde ofis binamızı önce lokasyon olarak değerlendirdik. Lokasyon olarak denize yakın bir yerde, falez bandına yakın bir yerde, falezlerden sonra yeşil bir rekreasyon alanı var. Ondan sonra bizim ofis binamız geliyor. Bu yeşil alanın E, ofisimize taşımaya çalıştık. Önde ve arkada birer bahçe yarattık. Ön ve arka bahçe arasında şeffaf duvarlar yarattık. Yani camlarla bölmeler yarattık. Ve bu ön ve arka bahçenin arasında yaklaşık yirmi metrelik bir koridor oluşturduk. yirmi metrelik koridorda da e, duvarda dijital bir yüzey oluşturmaya çalıştık. Bu dijital yüzeyde neler var? Bizim şimdiye kadar yapmış olduğumuz projelerde yaptığımız skeçler, eskiz çalışmaları, şu ana kadar takip ettiğimiz dünyaca ünlü mimarların özel sözleri, onların skeçleri, bunlardan oluşan dijital bir duvar oluşturduk. Ön bahçe ile arka bahçe arasında bu duvardan sonra bu aynı zamanda bir tünel haline gelmiş oldu. Daha sonra da tasarım aşamamız bundan sonra malzemeler konusunda farklılaşmaya başladı. Biz yaklaşık her beş senede bir yeni bir ofis binası yaparak bütün yenilikleri bu ofis binamızda yaratmaya çalışıyoruz. Burada da pandemi döneminin de etkisini göze alırsak bütün geçişlerimiz fotoselli geçişler, birbirine geçen cam yüzeyler arasında oluştu. Hiç temas etmeden belli alanlardan belli alanlara geçebiliyoruz ofis binasında. Ve malzeme olarak da mermer, ahşap, bu tip malzemeleri beraber kullanmaya çalışıyoruz. Böylece aslında tasarımdaki kendi trendlerimizi, kendi kullandığımız malzemeleri de ofis binamızda kullanmış oluyoruz.
Bu etkilendiğiniz sözlere baktığım zaman dikkatimi bir cümle çekiyor. Mimarlık mühendisliğin bittiği yerde başlar.
Walter Graves'in bir sözü, ben de bundan çok etkileniyorum. Aslında mimarlar ve iç mimarlar da teknik anlamda kendilerini çok geliştiriyorlar. Ama mühendislikten farklı ne diye sorarsanız, mimarlar ve iç mimarlar genelde yaptıkları projelere ruh katıyorlar, heyecan katıyorlar ve o teknik anlamda mühendislikten başka bir noktaya getiriyorlar projeleri. Elbette mühendislerimiz de çok güzel bir şekilde statik hesapları yapıp binaların ne kadar iyi, sağlam bir şekilde olmasını sağlıyorlar. Ama bu yeterli olmuyor. Mimarlar da artık bu noktada başlıyor. O binaya kimlik kazandırmak, ruh kazandırmak. Bu konuda sözü çok beğeniyorum yani.
Hasan Bey, sohbetimizin sonuna doğru gelirken size son olarak eklemek istediklerinizi sormak istiyorum.
Tabii mesleki anlamda şöyle belirtmek istiyorum son olarak. Ülkemizdeki binaların daha kimlikli ve daha güzel projeler olması adına şunu tavsiye ediyorum. Burada belediyelerimizin, mimar odasının, üniversitelerin, bunların hepsinin bir araya gelip projelerimizi belli mimari projeler yarışması altında çıkartmalarını tavsiye ediyorum. Özellikle öğrenci projelere ne kadar ağırlık verirsek ve onları ne kadar desteklersek geleceğe dönük daha özgüvenli mimarların ve iç mimarların yetişmesini de sağlarız diye düşünüyorum.
Hasan Bey, bize zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Aslında sektörümüz çok geniş bir yelpazesi var. Sektörde bulunan bütün arkadaşlarımıza da W L T V'ye abone olmalarını tavsiye ederim. Çünkü sektördeki gelişmeleri ben de buradan takip ediyorum.
O zaman izleyicilerimize abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve yorum bırakmalarını unutmamalarını hatırlatıyoruz ve burada programımızın sonuna geliyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.